Selamlar dostlar, selamlar, selamlar, selamlar. Tekrardan DarkOrbit videosuyla sizlerle beraberiz. Hitaç etkinliği gelmiş. Öyle bir girelim dedik. Bayağıdır etkinlikte yoktu oyunda. Böyle Hitaç etkinliği gelmiş ama zamanında benim bıraktığım Hitaçlar gibi değil. Şunu biraz çözelim bakalım. Şuraya elitlerimizi de alalım. Evet, haritada garip bir işareti var. Aslında biraz bu Agatus etkinliğine benzer bir yapıya döndürmüşler galiba. Normalde benim bildiğim Hitaç haritalar arasında dolaşan bir şey var böyle. Gerçekten tren gibi bir yapısı vardı. Yani bir portaldan bir portala gider. Peşinden de herkes takip ederdi ama bu Hitaç başka gibi. Bakalım sizlerle beraber çözelim. Onun haricinde Prestige diye bir etkinlik gelmiş. Bu Prestige dediğimiz şeyle herhalde başlıklar var. Eski usul başlıkları elde edip taşımaya, ünvanınızı korumaya çalışıyorsunuz. Öyle bir etkinlik yapmışlar. Bakalım bu Hitaç ne verecek? Biraz zor gibi. Bir tane şey geldi bu şeyden geldi galiba ya. Nedir o? Hedeflerden geldi herhalde. 1000 uridium vermiş. Yapboz geldi. Yapbozdan da RSB gelmiş. Yapboz parçası değilmiş. Onun haricinde biliyorsunuz ki bu oyunda yapboz parçası toplamaya çalışıyorsunuz ve yapbozu tamamladığınızda bonus içerikler gelebiliyor. Yani bilet geliyor. Biletle de bir şeyler alıyorsunuz. Bu haritada da var Hitachi Underboss diye bir yaratık. Acaba hedefimiz bu Underboss değil mi? Gerçekten dediğim gibi tren yapısında Hitachi'ler var mı? Onu da biraz biraz deneyelim ve öğrenelim bakalım. Yani geçtiğimiz haftalarda defaatle oyuna girmeye çalıştım ama sürekli erişim sıkıntısı var. Oyunda son günlerde de vardı, yani hafta sonu denediğimde de vardı. Bilmiyorum, gitgide oyunu biraz salıyorlar gibi geliyor. Bu da biraz tat kaçıran tarafı oluyor oyunun. Onun haricinde ben de fırsat buldukça girmeye çalışıyorum ama yani garip bir şekilde oynamamızı istemiyorlar herhalde artık yavaş yavaş. Evet. Gemiye girdiğimde içeride Bin Seprom gördüm. Bin Seprom galiba bu son etkinlikteki sıralamadan dolayı olabilir. Biliyorsunuz son etkinlik vardı. Game of değil ya. Neydi o işte. Gates of Plutus muydu? Öyle bir şeydi herhalde. O Plutus kapısında etkinlik yapıyorduk, sıralama kasıyorduk. Ona dair bir hediye gelmiş sanırım.
Hedefleri kontrol edelim. Bakalım savaş biletiyle yapabileceğimiz neler var. 7 hedef tamamlanmış bile, hasar vermedir büyük ihtimalle. Evet. Hasar verme, hasar uğrama. Biliyorsunuz kapı yapmaya devam ediyorum. Arada bir girebildiğimce. Hitachi Minion 2.0. Dediğim, bahsettiğim Hitachi bunlar herhalde, bu büyük olanlar. Onlar da yanılmıyorsam X4, X2 haritaları arasında sürekli gidiyorlardı, yani ilerliyorlardı. Onlar yine şu an Spaceball etkinliği de gelmiş oyuna. Spaceball'da çok önemli bir şey yok. Aa bakın bildirim geldi. 4.1 PvP haritasında çıkmış. 4.1'e doğru ilerleyelim bakalım. Yani bu etkinliğe botların katılımı nasıl, otopilotlar var mı onu da görüntülemiş oluruz biraz. O durumda gidişat nasıl gidiyor hiçbir fikrim yok ama yine forumlarda görmeye başladım sık sık trenle alakalı milletin şikayetleri artmış seviyede tekrardan. Yani bir kere uyarı yaptılar ama önüne alamadılar açıkçası. Evet, bu haritada Hitachi göremiyorum ben. Şu olabilir mi? Galiba bu. Evet. Oo, baya herkes saldırıyor. Şöyle bir dalalım bakalım kimseye dalmadan. Bize dalanlar olacak mı? Gerçi kalkanımız da yok. Dalan olduğunu görmeden öyle de biliriz ama. Evet, MMO'lu bir yeri temizlemeye çalışıyor sanırım. Yok gerçi. Sıkmıyor. Enerji transferini açık görünce herkesin bir savaşma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Evet. Biri geldi. Bakın direkt. Şunu bir öldürelim bakalım bize ne verecek. Şöyle kalkanlı konfimize geçerek de biraz toparlamaya çalışalım. 800 uridium vermiş. Yapboz gelmiş bir parça daha bakalım. Evet, H harfini topladık. Hasar odaklı veriyor sanırım bu da parçaları. Çünkü bakın şunlara sıkıyorum, bunlardan vermiyor. En yüksek hasarı verene mi veriyor acaba yoksa birkaç kişiye mi? Onu da bakalım anlayacağız şimdi. Evet, buradan demin vermiş. Demek ki birkaç kişiye birden veriyor. Biraz şansa dayalı da olabilir tabii. Evet. Parçamızı da alalım biz. C harfini almışız buradan. Ama bu ne yavaşlatmadır be kardeşim. I harfini de aldık. Hitachi yazısını topluyoruz herhalde anladığım kadarıyla.
Tamir robotumuzu basalım. Tamirimizi yapsın abi. Hiç riske girmeyelim. Gerek yok. Ya mikrofonu da bir tık uzaklaştırayım. Patlama yapıyor. Onu fark ettim birkaç videodur. Ses patlıyor. Siz uyarmıyorsunuz ama ben videolarımı izliyorum arkadan arkadan. Evet, galiba bir harf eksiğimiz var. Biraz hızlı toplandı gibi ama tabii ölmeyelim şimdi. Bize roket atan biri mi var orada? Yoksa Hitachi mı sıkıyor? Bir A harfi eksik kalmış şu an. Evet, yavaştan tamir olduk. Biraz biraz. Bu patlamak üzere artık. Buradan da bir harfi versin bakalım. Ne verdiğini görüntüleyelim. Vermedi mi? Verdi galiba, evet. Yani her çıkışta tamamlanıyor o zaman. Evet, çekiliş için bir kapsül aldım diyor şu an. Yapboz tamamlandı dedi yani. Kolaymış. Hemen tamamladık. Bir sonraki harfi alınca yapboz tekrardan başlayacak diyor. Sürekli yapabiliyoruz yani, onu da anlamış olduk. Tek seferli bir şey değil. Bu Hitachi özel mermi var mı acaba? Ona bakalım. Hitachi özel mermi şu olabilir mi? Değil. Bu da değil zaten. Galiba yok. Evet, şu Hitachi Minyon 2.0 değil de Hitachi 2.0'a sıkmak istiyorum. Bakalım ondan ne alacağız. Şuradan bir harf daha aldık. Tekrar başladı gördüğünüz gibi yapboz. Evet. Bunları tekrar tekrar doğurmuyor herhalde. Doğuruyor mu? Vallahi hiç de azalmıyor gibi de duruyor. Şu an 2-4 tane var. Yok, 2-4-5 tane var. Bir tanesi daha gitti. Bakalım portaldan atlayana kadar bunu şey yapabilecek miyiz? Kesebilecek miyiz? Pek zannetmiyorum ama. Evet, H ve I harfi tamamlanmış oldu. Bir 3 harf eksik kaldı. Bir tanesi daha gitti. Bu da harf verdi sanırım. Yani hepsi banko veriyor galiba. Ama yok, bunları alamadık. Evet, atladı diğer tarafa. Ondan sonra bakalım savaş biletini kontrol edelim. Yapılması kolay hedefler mi? Ne kadarını tamamlayabiliyoruz bir turda? Onu da kontrol etmiş oluruz. Ve modül de önemli. Elimdeki bazı boş modülleri çevirmem lazım ki neler geldiğini görebileyim. Onları da puana dönüştürmüş olalım.
Evet. Şurada bir harf daha var. Şunu almam lazım. Aldım. Evet, şu an asıl yaratığa vurabiliyoruz. Sol altta da bir harf daha var. Onu da gördüm. Evet. Patlatabildik. Buradan yine bir kutu çıktı. Savaş tamir robotu 2 geldi ve direkt bir çekiliş kapsülü aldık. Ha. Küçüklerden harf topluyoruz. Büyükten de direkt yani küçükleri toplama hedefimiz olan çekilişi direkt alabiliyoruz. Çekiliş kapsülü müdür nedir denen illeti alabiliyoruz. Şöyle portala geçelim. Bir yandan etkinliklerimize bakalım neler yapmışız. Abi 3 hedef hemen tamamlanmış. Gördüğünüz gibi basitleri hemen oluyor. Şu Hitachi Underlink denen şey normal haritalarda olan bir yaratık herhalde. Bunu şey yapacağız. Ve acı yağmuru Job 100 kullan diyor bize. Job 100 dedi şu top mermisiydi. Değilmiş. Job 100 hangisiydi? Şu mu? 3.5 kat PV hasarı veren lazer. Bunu kullanalım madem. Bundan 30.000 kullan diyor. Hitachi 2 ve 2.0'a hasar ver diyor. Başka Hitachi Minion 2 ve 2.5'a da hasar ver diyor. Şu an bizim kestiğimiz Hitachi ve Hitachi Minion'du. Hitachi dediği bu büyük olanlar, Minion dediği de işte yanındaki küçük minyoncuklar. Onun haricinde yapmamız gereken farklı bir etkinlik yok. Hep bunların işte üst segmentleri var. Anahtar takaslarına baktığımızda Epion tasarımı göze çarpıyor. Ve bu işte yaratık kesiminde fayda sağlayacağı iddia edilen Asmodeus lazeri geliyor. Diyor ki öldürülen her NPC ile 5 öldürmeye kadar maksimum NPC ile verilen damage miktarını belli bir süre boyunca arttırır. Set bonus etkisini etkinleştirmek için en az 3 tane lazerin olması lazım diyor. Asmodeus lazeri, yani bunu toplamak için şey yapmam. Direkt uğraşmam yani. Uğraşmaya değmez bence. A4 3'te çıkmış, atladık ama bir tur daha kesebiliriz bence Hitac'ı. Geri atlayalım hemen 4-3'e. Sol altta çıkmış gördüğünüz gibi haritadaki normal düşman işareti olan ama haritanın bir köşesinde olsa bile sizde çıkabilen bir yapıda. Job 100 kullanalım. Job 100 ile ilerletelim bakalım bu sefer. Şöyle ilk bir sıkalım buna ki rütbesini falan bize versin.
Bu çekilişi de birazdan bakacağız. Nedir o illet göreceğiz bakalım. Yani Dark Orbit'in beleşe bir şey yaptığını görmedim. Ya çok dandik bir şey veriyordur ya da bir şey almanız için indirim veriyordur. Yani daha öncelerinde ne veriyordu hiç hatırlamıyorum. Ben bu etkinliği yani Dark Orbit ömrüm boyunca bir kere veya iki kere falan girmişimdir, denk gelmişimdir. Hiçbirinde de şey yapmıyorum yani etkinliği yapayım diye kovalamıyordum. Genelde haritalar arası savaşmak için güzel bir bahane oluyordu bunlar. X3, X4 haritalarında oluyordu dediğim gibi. Oralarda insanlar oluyordu. İşte çekiliş için kapsül aldım diyor ve yapboz harfi aldık. Yani ayrıca kapsül aldık ve şey mi? Ha, hem kapsül aldık hem yapbozu harf aldık galiba. Ölüyoruz ya. Ha, o şey harf de olmuş tekrar, o yüzdenmiş. Tekrar başa döndük. Bakalım Job 100 görevimizi de sayıyor mu? Onu da kontrol edelim. Evet, Job 100 kullanıyoruz. Onu da hızlı satın aldan biraz almak gerekecek. Şu an elimizde yeteri kadar yok. En azından görev yapacak kadar almak lazım. Bakın bu Asmodeus lazerini biraz araştırayım. Yani pek işe yarayan bir şeyse bunun için şey yapabiliriz. Mesai harcayabiliriz. Güzel olur. Şu yavaşlatıcıdan nefret ediyorum ya. Şöyle girelim, patlamazsak eğer dükkana doğru bir gidelim bakalım. Hala yıl olmuş 2023, 24'e gireceğiz. Hala ekranlar arası geçerken sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle 100.000 tane alalım, 38.000 uridiummuş. Evet, 113.000 tane oldu. Birileri birilerini kesiyor ama bizimkiler mi kesiyor anlamadım ki. 5-6 bin vuran sanırım bu minyonların hasarı. Arada 70.000 70.000 vuran da büyük yaratığın hasarı. Evet, RCB 140 geldi bir şeyden daha. Hedefleri yavaş yavaş yapıyoruz. 11 tanesi tamamlanmış. 128.000. Ya bunların canı azalınca barakuda gibi patlıyor mu acaba? O yüzden mi bu hasarı alıyoruz? Çünkü köşeye doğru ayrılıyorlar. Bakın bir patlama efekti de oldu az önce. Galiba öyle bir durum var. Milletin de ahını almayalım boşuna.
Evet, patlıyor. 136.000 yedik. Şuradan alalım bakalım. A harfi aldık. 2 harf daha kaldı. Sonra çekilişe bakalım neler verecek. Kontrol edelim. Bu arada War Universe'tan bahsetmiştim geçen videoda. War Universe'deki full hesabımı buldum. Giriş yapabildim. Mail falan attım. Bir şekilde ulaştım. Ve bana ulaşmalarını sağladım. Hesabım gerçekten full ama orada anlamadığım bir iki nokta var. Yani galiba 3. kat lazer gelmiş oraya ama bende 2 kat lazeri var. Yani LF3 mü denir artık ne denir bilmiyorum. Ondan aldığım halde envanterde gözükmüyor. Öyle bir sorun yaşadım. O da neden olur onu bilemiyorum. Bir kontrol edeceğim. Bir bakacağım. Yani çok fazla oynayan varsa oynanabilir. Biraz haritalarda dolaştım. Bu haftalık görevlerin yeni çıktığı zamandı galiba, biliyorsunuz orada görev yaparak VIP alabiliyorsunuz. O yüzden millet deli gibi haftalık görevler yenilendiğinde onu yapıyor hep orada. O yüzden pek bir şey bulamadım yani. Savaşan kitle değil de görev yapan kitle vardı daha çok. Evet, şöylelik son harfimizi de alalım. Allah, yetişeceğiz inşallah. Bunu kestikten sonra mola verebiliriz. Orada bir mayın gördüm. Şerefsizler. Gördüğünüz gibi hedefler var. Hedeflerde de bir yere kadar ilerliyoruz. Tabii ki de buradaki güçlendirmeleri almıyorum. Onun haricinde ne varsa almaya çalışıyorum. Zaten kayda değer pek bir şey gelmiyor ama alıyoruz. Evet. Şöyle şunu alalım. Evet, bu direkt kapsül veriyor ya, doğru. Aa, bir tane daha geldi. Bu nedir arkadaş? Hadi keselim bakalım ya. Az önce böyle olmadı ama. <laughs> Arada bir dakika falan vardı gene yani. Bu ölmeden çıktı herhalde ya. Şey de görmedim, yazısını da görmedim. Evet, daha ölmeden çıkmış, 4 kile çıktı diye bildirimi gelmiş. Keselim bari bu da gidene kadar ya. Bu yukarı haritaya gidiyor zaten herhalde. Ortaya gitmiyor. Ortayı biraz teğet geçiyor şu an. Bu iki ve kalkan. Yani Hitaç'la ilgili yazan var mı? Onlara bakalım şuradan. Onu da pek göremedim. Ama galiba evet, gerçekten oyundaki bu çökmeleri, bağlantı hatalarını gidermiş gibi duruyorlar şimdilik. Tekrar girişler artmaya başlamış yani. Millet oyuna dönmeye başlamış. 300K mı? Sen necisin ya? Ne yedik biz? Mayın mı yedik gene?
Sürekli yavaşlatma atıyor ya. Sürekli. Burada etrafta boş boş gezenler niye geziyor onu anlamıyorum. Direkt ana yaratığa vurmak için galiba ama küçüklere de hasar verin. Niye vermiyorsunuz ki? Ne kaybediyorsunuz yani? Ben tabi bilmediğim için böyle sorguluyorum. Şu herhalde en sevmediğim tarafı şu Hitachi Underlink denen marifeti kesmek olacak. O da inşallah küçük haritalarda vardır. Hani 2.5'te 2.6'da falan canı yüksek geldi. Küçük haritalarda varsa hızlı hızlı yapabiliriz. Stroner gibi. Tek ata ata. Onun haricinde pek yapılacak gibi değil. Ama dediğim gibi hedefleri tamamlayıp artık bu levelleri fulllemek lazım. Bakalım en son ne aşamada kalmışız. En son yapabildiğimiz bir şey olmamış. Gördüğünüz gibi. 11 levelde kalmış. Şu 11 level olanları neye patladık biz? Birden patladık. Yok, mayına patlamışız. Sıkıntı değil. Doğar zaman. Şurada kapsülde aldık hemen C harfi. Gelin bakalım. Şöyle tamir olalım ya. 300 bini geçelim. Biraz 400 olsun hadi. En azından şu yarıyı geçelim de. Şurada biri var. Öldür öldür diyor. Ha, bizden biri bak. Yani bizim şirketten biri. Fırsat bulduğunda tek diyor adamlara bak. Bu en sevmediğim hareket. PvP'deyiz. Ortak bir yaratık var. Böyle bir topa girmemen lazım hiç sen. Ama ve lakin bizim şirketten. Ya belki oto düşmandır bilemem. Öyle bir şey varsa ama da bu arkadaşlar oto mu ondan da emin değilim. Onu bir vakit geçirdikçe anlarız. Yani geri dönüp o kutuyu alacağım. Aklımda bu arada. Gidiyorum gitmiyorum onu da test etmiş oluruz. Şöyle son yaratık. Beslememiz yok galiba, az hasar veriyoruz. Evet, son yaratığı da aldık. Aa, kalkan düşürücü diye bir şey var şu an. Kim yapıyor bunu? Nasıl bir özellikmiş bu?
Yoksa direkt yaratığın özelliği mi bu? Garip. İlk defa gördüm. Güzel bir animasyonmuş ama. 3 tane kalkan yüklemesi 2 almışız. Allah Allah. Evet. Bu yaratığı da kesmiş olduk. Şu an artık yeterli benim için. Kalkan yüklemesi alıp duruyoruz ama kalkan yüklemesi herhalde en kullanılmayan şey ya şu an. Millet kalkansız geziyor çünkü. Yani ne zaman kullandığımı bilemiyorum. Evet, atlayalım. Aa, petin birine sıkıyormuş. Neyse, adamı da öldürttük galiba ama. Atla bakalım. Aa, atlayamıyoruz gerçekten. Hala. Hala mı? Atladık herhalde ya. Aynen. Ya işte. Neyse. Açmayacağım ağzımı, açmayacağım. Yoksa oyun bir gidiyor anlatayım, bir ay giremiyoruz. Evet, I harfini aldık. Daha geride de harf yok galiba. Şöyle bir ilerleyelim. Sonra gidelim ana sayfamıza bakalım. Galaksi kapılarındaki durumumuz ne vermiş? Çöp. 3 tane F4. Storm Droid tasarımı. Önemli bir şey yok. Evet, şurada çıkış alabiliriz gemimizden. Güvenli bir şekilde. Hatta çıkış almadan son durumları da bir kontrol edeyim. Ne yapmışız? Yani 2 dakika girdik oyuna, 13 hedef tamamladık. Gayet başarılı. Şöyle bakıyoruz. Hasarı orada hemen hemen bitmek üzere. Şu 20 milyon galiba. Şu Hitac'a hasar vermek biraz uğraştıracak galiba. Çünkü ana Hitac'a hasar vermemiz lazım ve şu an 3 tane kestik. Yani vere vere 3,5 milyon hasar vermişiz. Besleme ve X7, X4 daha fazla hasar veririz diye düşünüyorum. Onun haricinde Job 100'ün yarısını kullanmışız. Yarısı eksik kalmış. Evet, başka da pek bir şey yok gibi. Etkinlik ne kadar duracak onu da kontrol edelim şuradan. Haberler bölümünde var biliyorsunuz. Yok. Ha, var ama şey yazmamış. Haberlerden bakalım. Yok. Şurada var da kampanya bölümünü açmışlar sadece. Oraya gün yazmamışlar. Ha, savaş bileti için 10 günlenmiş. 10 gün süremiz var. Bunu tamamlarız. Tamamlamak için yüksek bir süre zaten. Girelim bakalım uridium bölümüne. Burada kuponlar değil, çekiliş. Evet, toplam 6 tane kapsülümüz var. Şöyle oyundan da çıkış alalım.
Kapsülün bir tanesini dönüştürsek veya hepsini dönüştürsek ne oluyor bilmiyorum ama bir tane dönüştürelim bakalım. 100 tane sarı 2 roketi verdi bu kalkan çekme beşli roketi. Bir tane daha yapalım. Ya gördüğünüz gibi cephane veriyor. Maksimum verebileceği şey ne bilmiyorum ama hasar desteği verdi. Güzel. Gene sağ roketi verdi. K300M verdi. Şu K300M'li roketi onu bilmiyorum. Onu kontrol edeyim. Gene sar roketi verdi. K300M dediği bu şey mi acaba? Agatus roketi mi acaba? K300M. K300M hiç kullandığım bir roket değil. Kaynakları kontrol edelim hemen. Açıl bakalım. Evet, kaynaklara baktığımda K300M. K300M'i göremiyorum burada. Hangisi acaba? Cephane olabilir. Cephaneye bakıyorum. Evet, K300M roketi hem büyük bir hasar verir hem de rakibin hızını ve isabet oranını düşürür diyor. İyi bir roketmiş. Kullanılabilir. Evet, bu videodan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir etkinlik gelmiş. Onun bilgilendirmesi gibi olsun dedim. Öyle bir sohbet havasında bir video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.